Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Türk Hava Yolları hissesiyle beraberiz. Piyasa kapanırken 230.5 lira fiyatından işlem gördü arkadaşlar. Bu düşüşün sebebi zaten BIST'te gördüğünüz gibi güçlü bir satış geldi. Çünkü para bankalara kaydı arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul'da en çok yükselen hisselere bakarsak Garanti, Yapı Kredi, İş Bankası, Ülker. Bunlar en çok yükseldi arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı 750 baz puan arttı saat 2'de ve bankalara para kaydı, bir nevi güçlü satışlar yedi Türk Hava Yolları ve diğer hisseler. Türk Hava Yolları da havacılık şirketlerinden Pegasus'la beraber şuradan bakabiliriz. Çok tercih edilen hisselerden biri. Burada tahmin fiyatı olarak TradingView'de maksimum 405, ortalamada 294 fiyatı tahmin ediliyor arkadaşlar. Bu muhtemelen kış ayına gittikçe ve Eylül Ekim arasında biraz daha artacağını ben düşünüyorum. Çünkü ortalama olarak çünkü Türk Hava Yolları'nın da bilançosu iyi gelmişti ve sonra az sonra inceleyeceğiz zaten. Minimumda 115 seviyelerine düşer diyor. Bu da bayağı bir saçma bir tahmin ama ben oraların geleceğini hiç düşünmüyorum bile. Hala güçlü al veriyor. Türk Hava Yolları'nın grafiğine bakarsak hani şuradaki noktaya inmeye çalışmış ve kırmış aslında. Hani ben tekrar buradan hani destek alacağım. Şuralarda dinlenip destek alıp ve yürüyeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber arkadaşlar. Çünkü Türk Hava Yolları güçlü bir şirket. Ve de anlık böyle düşüşlere, şelale düşüşlerine bakmayın derim. Bunlar çünkü 2 haftadır piyasanın kararsızlığından dolayı oluyor. Hani gördüğünüz gibi çok yataya bağlamış, 7700-7500 arasında gidip geliyor, gidip geliyor. Türk Hava Yolları da buradan nasibini alıp kar satışlarının olduğunu düşünüyorum ben. Türk Hava Yolları'nın tahminlerine baktık. Şuradan TradingView verilerine, teknik kısmına gelelim. Az sonra bilançosunu izleyeceğiz ve daha çok fikir sahibi olacağız. Hareketli ortalamaları güçlü al. Özete göre de al veriyor arkadaşlar. Al 15, nötr 7, sat 4 veriyor. KAP haberlerine bakalım Türk Hava Yolları için. Türk Hava Yolları'nın son 5 bildirimi. Son 5 bildirimde çok önemli bir şey yok. Aynen, biz finansal tablosunu izleyelim arkadaşlar. Finansal tablosunda 2022 12. aya bakarsak eğer şuradan toplam öz kaynakları 181'den 268'e çıktığını görebilirsiniz. Net dönem kar zararı 47'den 18'e düşmüş.
Burada satışların maliyeti var. Ve hasılat var. 311'den 189'a düşmüş. Ama öz kaynaklar olarak bakarsak 578'den 853'e çıkması bizim için güzel bir şey. Bu muhtemelen hisse olumlu yansıyacağı fiyat aralığı 2024 yılına doğru yansır diye düşünüyorum ben. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar aynen. Onlar da bu şekilde artış göstermiş. İlerleyen günlerde göreceğiz. Pegasus firmasına bakalım. Şuradan hava yollarından ve diğer hava yollarına bakalım. TAV Havalimanları vardı. O da muhtemelen satış yemiştir. Şu an bunlar gözüküyor. Pegasus'a bakalım arkadaşlar. Aynen. Şuradan da Fintables'ten de bir Türk Hava Yolları yorumumuzu yapalım. Türk Hava Yolları'nın gördüğünüz gibi çeyrek net karı diğer dönemler gibi şurada çok artış göstermiş 2020 için 2022'nin 9. ayı. Belki 2023'ün 9. ayı da böyle olabilir. Çünkü şu an acayip turist girişi var hani veya nasıl desem size havayolu çok kullanılıyor arkadaşlar. Hani gidiş gelişler oluyor. Çünkü yaz tatili bununla beraber Eylül bilançosu yani Ekim bilançosu bunun daha güçlü geleceğini düşünüyorum ben. Aynı bu gibi gelebilir ve belki de buraya da kırıp daha fazla gelebilir. Çünkü çeyrek satışlar da aynen öyle. 9. ayda fazlalaşmış, 6. ayda fazlalaşmış. Bu 9. ayda belki yeni bir rekor tazeleyebilir. Burada gördüğünüz gibi durum genel anlamda yeşil. Buradan Investing'den de bir yorumuna bakalım Türk Hava Yolları'nın. Türk Hava Yolları'nın teknik analiz kısmına bakarsak tabii kısa vadede sat veriyor. Biz aylık grafiğe bakarsak hala ortalamalara göre güçlü al veriyor. Aşırı alışları görüyorsunuz zaten. Dediğim gibi aslında hisse şu anlık düşüşlerinin olağan değerlendirilmeli ve hani düşerken alanlar için güzel bir alış fırsatı vermiş aslında. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber arkadaşlar. Buradan Pegasus hissesine geçelim. Pegasus'ta tahminler olarak muhtemelen aynen benim de tahmin hedef fiyatım 1000'li seviyelerde ve maksimumda 1300'lü tahmin seviyeleri var. Aslında güzel bir alış fırsatı doğmuş. Pegasus 900-930 bandındaydı geçen haftalarla beraber. Bunun süper grafiklerine de girebilirsek. Aslında teknik kısmına bakalım, ondan sonra gireriz. Teknik kısmına bir aylık grafiğe bakalım. Aynen. Türk Hava Yolları gibi al 13 özet olarak hareket ortalamalara göre de güçlü al video sinyali. Bunun hemen grafiğine bakalım.
Aslında hava yolları için güzel bir fırsat olmuş. Nasıl değerlendirirsiniz bilmem. Gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları'nda da 3 aşağı 5 yukarı şu grafik vardı, bizi bekliyordu. Burada tam olarak şurayı kırmamış aslında. Bir tık uzağında. Hani yarın kırabilir belki, 5. işlem günü Cuma günü de kırabilir. Ve 810 bandından belki buralarda yatay seyredip ve yatırımcıların da hani girişiyle beraber şu geri seviyeleri 850-900 seviyelerine tekrar geri çıkabilir. Çünkü Pegasus da çok önemli bir şirket arkadaşlar. Zamanında şunları yapanlar neden olmasın, şunu yapıp tekrar gerisini yapabilir. Çünkü şurada bir bayrak gibi oluyor. Bayrağını tekrar katlayıp 850, 900 ve 1000 seviyelerine çok rahatlıkla çıkabileceğini düşünüyorum ben. BIST'teki satışların ve hani bu kararsızlığın nedeniyle Pegasus ve Türk Hava Yolları'nın geri çekilmesini ben normal olarak karşılıyorum. Kap haberlerine bakarsak Pegasus'un muhtemelen önemli bir bilgisi yok aynen son 5 bildirim olarak ama finansal bilançosunu incelersek eğer toplam öz kaynaklar 18'den 26'ya çıkmış. Çok güzel bir haber. Toplam kaynaklar 95'ten 146'ya çıkmış. Sadece bunlara bakarak bile uzun vade yatırımcısı olunabilir. Ama ben bunları yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum arkadaşlar. Hani genel anlamda 95'ten 146'ya çıkaran ve şuradan karlılığına bakalım, hasılatına. Bir önceki döneme göre bakalım, aynen. Daha iyi olur. Ama burada 12. aylar var. O zaman Fintables'ten bakacağız. Astor diyorum, pardon. Pegasus. Pegasus 2022'nin 6. ayına bakın. 2023'ün 6. ayına bakın. Ne yapmış? 8'den rahatlıkla 15'e çıkmış. 2022'nin 6. ayına bakın. 1.5. 2023'ün 6. ayına bakın. 4.74. Net kar da öyle aslında. Net kar 2022'nin 6. ayında böyle. 2023'ün 6. ayında böyle. Hani bu zaten hani 2022'nin sonuna gelince en fazla kâra çıkıyor. Tabii ki de normal olarak Aralık ayında bunların pik yapması normal. Çünkü Türk Hava Yolları'nda da aynı senaryo vardır muhtemelen. Bakalım hemen. Türk Hava Yolları arttırmış. Ne yapmış? 2022'nin 9. ayı muazzam. 2022'nin 9. ayı muazzam. Türk Hava Yolları'ndan Pegasus'a geçiyoruz. Gene aynısı. Hani ben bunu 6 aylık sürede bekletirsem ne ala ne mutlu memleket. Çünkü Ocak ayına doğru bunlar gördüğünüz gibi çok güzel karlar, FAVÖK oranları ve çeyreklik satış yapıyor.
Hani ben bunu kesinlikle kısa vadede hani alırım ama kısa vadede satmam. Ama bu benim görüşüm arkadaşlar. Bu yatırım tavsiyesi değil. Bu sadece şu grafiklere göre, net karlara göre. Çünkü hissenin de muhtemelen 5 yıllık grafiğine bakarsak eğer muhtemelen kış dönemlerine doğru bir yükseliş vardır. Şurada ne var mesela? Haziran, Ocak var. Ocak'tan sonra ne yapmış arkadaşlar? Hafif yatay, hafif düşüş. Gördüğünüz gibi 421 seviyesine düşmüş şuralarına. 530'lardan 420. Tabi bu seçimle alakalı bir şey aslında. Seçime doğru gene her hisse öyle böyle kırılım yaşıyordu. Ama şuradan önceki senelerde de muhtemelen aynı şeyi yapmıştır. Kasım şöyle yükselmiş. Aynen. Ocak kısmında beklemiş ve tekrar 9. aya giderken yükselişlerini devam ettirmiş ve olağan bir şekilde yükseliyor. Türk Hava Yolları da Pegasus'ta genel anlamda aynı değerlere sahip benim gözümde. İkisinin de büyük şirket ve karlı şirket olduğunu düşünüyorum ben hala. Bu videoda anlattıklarımı alsat tut tavsiyesi olarak anlamayın arkadaşlar. Açıklamamızda zaten yasal uyarımızı yapıyoruz. Yatırım tavsiyesi olarak almayın, algılamayın arkadaşlar. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videolarımın altına yorum da yapabilirsiniz bu arada. Şu hisseyi istiyorum, bu hisseyi istiyorum diye yorum yazın. 5 dakikalık, 10 dakikalık size kap haberleri ve çeşitli TradingView, Investing gibi yorumlarınızı sizlerle beraber paylaşırız arkadaşlar. Tahmin yaparız. Kanala abone oldunuz, bildirim zilini açtınız. Teşekkürler ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler.